Evet Kerem, geçmiş olsun. Yok değil mi ağrısızı? Nasıl hissediyorsun?
İyiyim doktor bey. İyiyim.
Önce Allah'ın sonra sizin sayenizde doktor bey.
O zaman sizi taburcu edebiliriz. Çıkabilirsiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun. Elhamdülillah. Sen de gül artık yiğit oğlum. Bak, kurban olduğum Allah güzel canını hem sana hem de bize bağışladı. Üzülme. Her şeyi hallettim ben. Bundan sonra ne seni ne de bizi üzecek bir şey yok. Evimize gidelim. Aşımızla, ekmeğimizle rahat edelim artık.
Allah belanızı versin. Eliniz ayağınız kırılsın. Dükkanım. Dükkanım gitti. Dükkanım gitti. Eliniz ayağınız kırılsın. Ocağınız yansın. Dükkanım gitti.
Bunca yıllık emeğim. Alın terimle uğraşmayın. Kim yaptı bunu? Kim yaptı ellerini?
Evim yandı. Dükkanım gitti. Evim başıma yıkıldı. Baba bunu kim yaptı?
Dün gece evin orada gördüm. Yanında da adamları vardı.
Ey gördün. Sen ne tanıyorsun onu?
Yolun kenarında geçerken gördüm.
Evet.
Baygındı, yaralı. Hemen acil aradım.
Etrafta kimse yok muydu?
Yok, yani ben görmedim.
Buyurun, gelin benimle.
Bekir Kerem bıçakladığında hastaneye ben götürdüm. Orada gördüm.
Allah Allah'sız savaşı
İsmail! Bizim fukara adamımıza ateş düşüren kimse bırak. Allah'ından bulsun, Allah'ından.
Dön arkana bak baba. Evimizi, aşımızı yaktılar. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Biz bittik baba, bittik.
Gitme İsmail.
Nasıl gitmeyeyim baba? Nasıl gitmeyeyim? Bizi diri diri yakacaktılar. Ölüyorduk baba, ölüyorduk. O şimdi duracak.
Yeter! Düşme peşine. Dökecek bir tek damla kanımız kalmadı.
Baba! İsmail! Bu herifi. Puşt oğlum puşt!
Kızım. Ağlama kızım, ağlama. Hoş geldiniz Kadriye Hanım.
Geçmiş olsun.
Sağ olasınız.
Yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen söyleyin.
Yok, sağ olun.
Oturun diyeceğiz ama.
Yok, sağ olun. Sizde bir şey yok ya.
Yok, bizde bir şey yok.
Babamlar nasıl ana?
Nasıl olacaklar? Dükkana gittiler, orayı da yıkmışlar herhal.
Nasıl yani? Birileri mi yapmış?
Öyle, birileri.
Yaktılar, yıktılar ocağımızı.
Kim yapmış ki?
Bak bir de kim yapmış diyor. Gelmiş karşıma utanmadan bir de kim yaptı diyor. Tutayım dedim kendimi ama damarıma basıyor bak. Kim yapacak Hayat Hanım? Başımıza bela ettikleri.
Ben ne yaptım ki?
Daha hala ben ne yaptım ki diyor. Ana. Ne anası ha? Ne anası? Yalan mı? Hanımefendinin keyfi yerinde tabii. Bir de geçmiş karşımda nazire yapıyor sanki.
Abla.
Sen bir sus Cennet.
Yeter artık. Yeter.
Nesi yeter ha? Nesi yeter? Sizin yüzünüzden düştüğümüz hallere bak bir. Mahvettiniz her şeyi.
Biz mi mahvettik ha? Biz mi mahvettik?
Siz mahvettiniz tabii ha. Siz. Eğer kızın o oğlanın al... Tövbe tövbe. Cennet. Konuşturma beni. Çıksın geçsin evimden.
Hayat, hadi gidelim artık. Gel.